Merhaba arkadaşlar. Ben hiç hayatımda domates hayatımda hiç domates yemedim. Şimdi onun tadına bakacağım. Anne yıkadın mı?
Evet.
Dişim yok ki.
Birden ağzına at gitsin.
<laughs>
Bakalım yiyebilecek misin? Lütfen onu düzgün yer misin? Domates.
Suyunun tadına baktım. Dişlerim dondu.
Hadi.
Eh, yemem.
Bir kırpık ısır onu.
Ben bunu yemem.
Bir parça yiyeceksin Öykü.
Hayır.
Yiyeceksin. Suyunu iç o zaman.
Hayır.
Suyunu iç.
Ne midem bulanıyor. Bizim de küçük şişelerimiz.
Bu da. <laughs>
Ya.
Haydar Efe domatesi denedi ama yiyemedi. Hmm.
<laughs>